Evet arkadaşlar, şimdi yeni ürünümüzle karşınızdayız. Şimdi bu geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılının, e, en çok satılan ürünlerinden biri. Yine keza yirmi dört ve muhtemelen yirmi beşte de fiyat performansı olarak alabileceğimiz en iyi kulak içi kulaklıklardan biri. Zaten J B L Harman'la ortaklığından ortaya çıkmış bir kulaklık. Çok, e, yüksek kaliteli bir kulaklık da değil. Çok dandik bir kulaklık da değil. Fiyatı şu an, e, bin sekiz yüz doksan dokuz civarında geziyor. Kampanyalarla bin yedi yüz doksan dokuz, bin yedi yüz civarı alabiliyorsunuz. Biz de bunu niye aldık açıkçası? Şimdi bizde mevcut da Haki'nin kulaklıkları burada. Çok memnunuz. Bunun kristal olanları da vardı. Onda sorun yaşadığımız için açıkçası, e, yine bunun aynısıyla değişmiştik. Bu biraz da fiyat olarak daha ekonomik olanıydı. Yine de bunu tercih ettik çünkü bundan çok memnunuz. Hala üç yıldır zaten kullanımımız sürüyor. Kablosuz şarjı vesaire hepsi var. Şimdi, e, bunu kenara bırakıyorum. Asıl kutu açılışımızı yapalım isterseniz. Hızlıca kutunun üzerine bakıyoruz. otuz iki saatlik bir pil ömrü varmış. Bu, e, case ile birlikte tabii ki. sekiz saat artı yirmi dört saat olarak yani. sekiz saat kulaklığın pili, yirmi dört saatte kutusunun piliyle otuz iki saati buluyor. Burada zaten göreceksiniz. Hatta yakınlaştırayım. Red Dot Winner iki bin yirmi üç ödülü var. Yani en iyi ödül, en iyi tasarımlardan biri olduğunu söylüyor iki bin yirmi üçün. Aztek Türkiye garantili. Şunu şuradan açıp garanti şartlarına bakabilirsiniz. Bunlar teferruat. Bunu geçiyorum. Yani bunu kağıt olarak vermemeleri güzel. Kutunun üzerinde dursun. Elbet bir gün lazım olur. on dakikalık bir şarjla iki saatlik bir kullanım olacağını söylüyor. Yine basları, tizleri ve izolasyonu için burada bir takım özelliklerinden bahsedilmiş. Yine burada da dokunmatik kısa yollarından bahsediyor. Uygulamasının olduğunu söylüyor. Bu güzel çünkü çoğu artık kulaklıkta uygulama yok. Yine bu Çin menşeli ürünlerin çoğunda yok. Burada kutu içeriğinden bahsetmiş. Bunu hızlıca emektar Victorinox'umuzla açalım hatta. Burada bir ok işareti konulmuş. Çekmemize yönelik kutu içeriğinin bir kısmını bırakıyoruz. Burada bir kopçalı bir kısım var. Bunu kenara bırakalım. J B L ürünlerinden hep zaten turuncu kablo çıkıyor. Type-C, orta kalite, yumuşak bir malzemeden, e, ortalama bir on beş santim, yirmi santim civarı bir kablo. İçi de turuncu. Bunu da şuraya bırakalım.
İçeriği bitiyor burada. Bunu da kenara ayıralım. Hatta şunları gözden atalım. Kulak içleri için farklı boylarda stickerlar. Şunu bir yırtalım hemen. Ha, yok, buradan aç demiş. İnsan gibi ol demiş. Buradan aç demiş. Plastik. Muhtemelen yine medium üzerinde takılı gelir. Bunlar da yani bunlar için izlenimim bayağı dandik. Yani bu çoğu Çin menşelinin bile altında olabilir. Kılavuzu katlamış, bantlamış koymuşlar. Şunları kenara atalım. Evet. Kağıt bir izolasyonu var. Yani izolasyon denir muhtemelen buna. Şöyle açalım. Evet. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Kutudan ilk karşımıza çıkan şöyle bir ürün. Üzerine güzel baskıları var, okunaklı. Ee, bir takım bize teknik detaylarını veriyor. Desteklediği kodekleri söylüyor vesaire. Type-C girişiyle şarj oluyor. Ön tarafında J B L, bir tane de L E D'imiz var. L E D'i az sonra görürüz zaten. Şuraya da bir tane kopça koymuşlar. Muhtemelen ha, bunları nasıl alıyoruz? Mesela benim gibi dolma parmak biri. Ha, şöyleymiş. Hatta göstereyim. İçi böyle. Klasik. Aslında bunun kapağı olsaydı biraz daha iyi olur muydu? Olurdu. Bir bakalım. Az önceki kısmı görüyorsunuz. Bayağı güçlü bir sticker. Bunu çıkarttık. Bunu da çıkarttık. Bu şekilde. Medium'lar dediğim gibi üzerinde geliyor. Şuna bakalım. Herhangi bir şekilde metal değil ızgarası. Plastik. Bu Haki'lerde de aynıydı. Hatta şöyle karşılaştıralım. Haki bunun aslında e, ürün gamı olarak benzer. Onu da şöyle yapalım. Bakın. Şöyle eğer odaklıyorsa. Hani buradaki malzeme kalitesi açıkçası Haki'de çok daha iyiydi. Burada biraz daha tombul, küt bir tasarım var. Bu örnek olarak gösteriyorum size. Ee, bunun boyutları aşağı yukarı AirPods'un modelleriyle aynı. Bu da bir ufak toparlak. Mi'nin bir ara ürünleri vardı buna benzer. Şunu yerine koyalım. Hatta şunu yerine koyalım. Ondan sonra koyalım.
Bunda bakın zaten biraz sıkı oturuyor silikonu o yuvasına. Bunu tekrar yerine oturtmaya çalışalım. Bunda herhangi bir yön yok. Sadece şöyle ittirdiğimizde oturmasını bekliyoruz ve oturdu. Şimdi mıknatısından bakalım hemen. Yeşilledi gördük. Bunu da koyduk. Üzerlerinde beyaz ışık yanıyor. Muhtemelen şarjları vardır. Bir senkron olacak. Herhangi bir tuşu yok. Senkronu muhtemelen uygulamadan yapacağız diye düşünüyorum. Veya üzerine basılı tutacaktır muhtemelen. Şimdi asıl soru. İlk kafamıza ne geliyor? Bunlar düşer mi? Vallahi siz görüyorsunuz. Bunları düşürmek imkansız. Hani kapağı yok ama mıknatısı gayet iyi. Çıkartırken bile zorlanıyorsunuz. Şimdi asıl mevzuya geldik. Uygulamamızı indirdik. Hemen şuradan müziğimizi kapatalım. Az önce bir bağladık çünkü. Akabinde ilk açtığımızda zaten bunları direkt buluyor. AirPods mantığı, kapağını açtığınızda bu da kutudan çıkarttığınızda çat diye buraya geliyor. Geç diyelim. Şimdi bunları kulağımıza takalım. Yönlerini üstlerinden bakarak. Şimdi şuradan mesela burada şunu deneyelim arkadaşlar. Bir tane müzik çalalım. Sesini de açalım. Yani kulaklıklara bakınca arkadaşlar şöyle. Şimdi equalizer ayarını vesaire yapabiliyor olmanız güzel. Yine biz burada bası, vokali, ekstra bası seçebiliyoruz. Diğer kulaklıkların çoğunda yok bu. Bunu zaten zamanında denemiştik. Ee, ek olarak burada alta doğru çektiğimizde bunları değiştirmemize yarıyor. Herhalde bunları özelleştirebiliyor muyuz? Bir bakalım. Aynen. Özelleştirebiliyor olmamız da güzel. Bunu aşağıya atıyorum. Yine sağ içinde sol içinde aynı. Video mod, sound mod geçişlerini sağlayabiliyor. Yani çok bir şey değiştirmiyor açıkçası. Kısık bir müzik dinliyorum ben şu an mesela. Hani videoda tabii destek olmak adına burayı da dinliyorum. İkisinin arasında geçiş hızlı olmuyor. Bir üç dört saniye alabiliyor. Burada Hemen şuna bakalım. Kendimiz midi yükseltip alçaltabileceğimiz bir ayar koymuşlar. Güzel. Max limit koymuşlar. Bu zaten iPhone'larda uyarı veriyor ya, belli bir dakikadan sonra yüksek sesle dinlemeyin. Hani zarar verebilir gibi. Find mode bakalım. Bunu çıkart diyor. Hatta şöyle yapayım. Aslında güzel. Kaybettiğiniz durumlarda bulmanıza yarar. Güzel bir ses veriyor yani, öyle çok <laughs> tiz ama güzel yani, kendini buldurabilecek bir test. Power saving demiş. Auto kapatalım otuz dakika kullanılmadıktan sonra gibi. Şimdi menüyü açıkçası yani uygulamayı beğendim. Olması ayrı avantaj. Bir takım ayarlarını buradan yapıyor olmanız da ayrı avantaj. Tabii bunları kısa yollara koyup mesela atıyorum Ambient Sound'u tıklamayla kısa yola da atabilirsiniz. Ama uygulama üzerinden kontrol biraz daha hoşuma gider. Bunları şimdi e, tabii bu uygulamayı yüklerken biraz deneyimlerimden bahsedeyim size. Şu direkt yanımda olduğu için bununla karşılaştırdım. Şimdi biz bunu yanlış hatırlamıyorsam dört yıl önce almıştık. Yani dört yıl öncesinin orta seviye bir kulaklığıydı. Şu anın yani orta seviye diyebiliriz J B L içinde. Ama ses kalitesi bunda hala Haki'de çok daha iyi. Yani teknoloji olarak deseniz ki e, yani hiç mi bir artısı yok? Açıkçası şu anki kararımla ben normal bir kulaklık tercih ederdim. Yani çok aşırı hoşuma gitmedi J B L. Uygulama desteği var. Bu bir artı. Fiyatı çok güzel. Yani ideal. Hani bin sekiz yüz doksan dokuz max gördüğü fiyat. Bunu siz tutun kampanya dönemlerinde bin altı yüze bin beş yüze bile bulabilirsiniz. Ee, özetlersem yani fiyat ve orta seviyenin kaliteli bir modelini seçmek istiyorsanız bu cihaz idealdir. Ama ses kalitesi bakımından değerlendirirseniz yani kendi selefleri arasında muhtemelen belki ortalama bir değer alır ama yani örnek verdim yani Haki. Bunu da hala piyasada bulabiliyorsunuz. iki üç bin lira civarına satıyorlar. Ama stok olmadığından bu fiyatlar. Yani bunun ederi max iki bin lira zaten. Yani bunu aynı tutabilirsiniz kalite olarak. Ama bunda ses kalitesini az önce çok çok daha iyi gördüm. Yani basları, tizleri çok çok daha iyi. Şimdi videoyu kapatmak adına değerlendirdiğimde fiyatına göre bir fiyat performans ürünü. Alır mısınız deseniz almam. Neden almam derseniz üzerine biraz daha koyup farklı modellere yönelin derim. Çünkü e, açıkçası çok tatmin etmeyebilir sizleri. Yine e, güzel bir kulaklık. En azından fiyatına göre çok beni açıkçası mutsuz etmedi. Zaten e, Beklentiniz çok yüksek olmadıktan sonra pişman olmazsınız. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Yine olur da bir sorun yaşarsam e, yorumlardan buna yer veririm. Ya sizin sorularınız olursa, takıldığınız bir şey olursa oradan cevaplamaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler.